Hamile hamile vallahi canım turşu çekti. Marketteki bütün turşuları aldım. Ay vallahi bir tane daha aldım. Acı da aldım. Bir tane daha aldım. <laughs> Koca boğazlı. Turşu çok güzel. En sevdiğim. Annem hep derdi. Canın acı çekiyorsa erkek olacak. Canın tatlı çek. Aman bacım, açık şöyle bir gezek kız. Vallahi evde dura dura evin duvarları üstüme geliyor.
Aman evin işleri de hep tüm kaldı. Ben hep bıraktım geldim. Püf, boş ver.
Her yeri topluyor, hiç kimseye yaranamıyor. Dakika bir gol bir, her yer yine batmış. Kız şurada pazar mı var?
He?
Gel kız pazara gidelim.
Gel kız.
Şunlar kaç lira kız? 2 euro mu? Aman ne kadar pahalı.
Çok pahalı. Evde kalak daha iyi kız.
Bacım gözlerim yandı.